Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir matematik videosunda daha beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu çarpanlar ve katlardan sonra EBOB, EKOK olacak. İlk sorumuzla hemen başlayalım. Ne demiş bize? Yukarıda verilen sayı bulmacasındaki karelere birden dokuza kadar bir ve dokuz dahil rakamların bir kısmı yazılmıştır. Karelerin dışında verilen sayılar ise bulundukları satırdaki ya da sütundaki sayıların çarpımıdır. Buna göre EBOB x y kaçtır? Şimdi şöyle düşünmem lazım arkadaşlar. birden dokuza kadar olan sayıları yazıyorum. Önce bir yazalım. Hangi sayılar kullanıldıysa onları çıkaralım ki kafa karışıklığına mal vermesin. Şimdi yukarıda sekiz ve altıyı kullandığı için hemen üstüne çarpımı attım. beş var. dört ve iki sayıları yazılmış. Şimdi buraya geliyorum. kırk sekizin yanında ne var satırında? sekiz ve altı var. sekiz çarpı altı zaten kırk sekiz yapıyor. İşlemin sonucunun değişmemesi için buraya bir de ne yapıyorum? bir yazıyorum ki yine kırk sekiz olsun. biri kullandık. Şimdi şu kısma baktığım zaman sekseni dördü ilgilendiren kısım altı çarpı iki yazılmış on iki. seksen dört olabilmesi için yedi ile çarpılması lazım. yediyi de kullandık. Şu kısmı altı. Şimdi yüz beşin olduğu satıra bakıyorum. yedi ve beş var. yedi ile beşi çarptığımda otuz beş. otuz beşi kaçla çarparsam yüz beş yapar? üç ile. Bakın artık üçü de kullandık. Zaten geriye bir tek ne kaldı? dokuz kaldı. Ve boşta bir satırım tek vardı. dokuzu yazdım. X sayısı artık neye eşit oldu? sekiz çarpı üç çarpı dörtten doksan altıya eşit oldu. Y sayısını bulmak istiyorsam arkadaşlar bir çarpı beş çarpı dokuzdan Y sayım da kırk beşe eşitmiş. Bu sayıların EBOB'larını istiyor arkadaşlar. kırk beş ile doksan altıyı aynı anda bölen bir sayıya ihtiyacım var. ikiyi böldüm. ikiye böldüğüm zaman kırk beşe kırk sekiz. Şöyle de diyebilirsiniz arkadaşlar. Hocam ben önce üçe bölsem sıkıntı olur mu? Olmaz. Ama biz genelde küçükten yazmaya başlıyoruz. İlla üçe bölmek istiyorsanız hemen üçe bölünün. Her ikisi de aynı anda bölündüğü anlamında kenarına çarpımı koydum. kırk beşi üçe böldüm on beş. kırk sekizi üçe böldüm on altı. Şimdi buraya ikiye böldüm. Hatta bu şekilde de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi neden bu şekilde bırakabilirim? Şurada netice olarak on beş ile on altı kaldığında on beş ile on altı aralarında asal değil mi? E, aralarında asal demek ne demek? Ortak herhangi bir bölen gelmeyeceği anlamına geliyor. E, benim işim de EBOB'da neyleydi? Ortak bölenlerleydi. Bir tek hangi sayıya çarpı attım? üç. Demek ki bu sayıların EBOB'ları üçe eşittir arkadaşlar. Hemen bir diğer soruma geçeyim.
İkinci sorumuzda bize ne demiş? Şunu söylüyor. Diyor ki şöyle şekiller vermiş, böyle bir artistlikler yapmış. Buna göre diyor B sayısı aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi şuraya baktığım zaman on ve ilk şekle baktığım zaman on beşte dokuz sayılarını vermiş. Şimdi on beşte dokuz sayıların E B O B'u kaçtır? dörde eşit. Diğerine baktığımda bakın beşte altının ekoku otuz. on dörtte yirmi birin aynı şekilde ekokunun kırk iki olduğunu görüyorum. Demek ki pembe şekilde bulduğu şey EKOK, mavi şekilde bulduğu şey, pardon yanlış söyledim, EBOB. Diğerinde bulduğu şey EKOK. O halde bakın otuz iki ile yirminin E B O B'unu bulmam lazım. O bana A'yı verecek. Hemen bakalım. otuz iki ile yirminin E B O B'u ortak bölen. ikiye böldüm. Aynı anda bölündüğü için yanına işaretimi koydum unutmamak için. on altıya on. ikiye böldüm. sekize beş. Şimdi sekiz ile beş aralarında asal olacağı için aralarında asal. Ortak herhangi bir bölen gelmeyecek. E, E B O B'da biz ne diyorduk? Ortak bölen almam gerekiyordu. O yüzden işlemi burada durdurabilirsiniz arkadaşlar. İkisinin E B O B'u ne geldi? dört. Demek ki A sayım dörde eşittir. Bu burada dursun. A sayısı dört. Şimdi buraya A yerine dördü yazdığımda yeşille gösterilen yerde de EKOK bulmam lazımdı. on sekizde dördün ekokunu bulmam lazım. EKOK'ta bu sefer aşağıda bire kadar gidiyorum. ikiye böldüm dokuza iki. ikiye böldüm bire dokuz. E buradan da zaten iki defa üçe böleceğim. Yani direkt dokuza böleceğim de diyebilirim. E bunların ekoku da bana B sayısını verecekmiş. iki çarpı ikiden dört. dört çarpı dokuzdan cevabım otuz altı, yani Bursa şıkkı bulunmuş olur diyoruz. Şimdi hemen üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda ne demiş arkadaşlar? Yine bir görselle modellemiş. Demiş ki A B C'yi yuvarlaklar içerisinde yazıyorsan sırasıyla verilen A B C sayıları iki, üç ve beşin üzerine kuvvet olarak gitsin. Kutu içerisinde yazıyorsam da bu sayıların ekokunu alın demiş. Şimdi ilkine bakıyorum. ikinin, üçün ve beşin kuvvetleri olacak. Yani iki üzeri dört çarpı üçün karesi çarpı beşin birinci kuvveti. Tabi bu şekil ne içerisinde? Bu işlem kutu içerisinde. Birbirlerine bağlanmış. Bu da sırasıyla ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beşin karesi. Yuvarlak içerisinde verilen sayılar iki, üç ve beşin üzerine kuvvet olarak gidecek.
Şimdi kare içerisinde, daha doğrusu mavi kutular içerisinde yazılınca neyi alıyordu? EKOK. Şimdi biz EKOK'ta ne diyorduk arkadaşlar? Ortak olanlardan üstü büyük olan varsa farklı çarpanlar çarpım olarak yazılır. Burada herhangi bir farklı çarpan yok. Ortak olan tabanlar bakın iki üzeri dört ile ikinin karesi ortak, tabanlar ortak. Büyük olanı aldığım için iki üzeri dört. üçün karesi üçün karesi aynı. Herhangi birini alacağım yani üçün karesini. beşin biri ile beşin karesinden büyük olanını alıyorum. Yani beşin karesini. Bunları da çarptığımız zaman arkadaşlar on altı çarpı dokuz çarpı yirmi beşten cevabımız üç bin altı yüz yani Adana şıkkı bulunmuş oluyor. Hemen bir diğer soruma, dördüncü soruma geçiyorum. Dördüncü soruda şöyle diyor. Ayşe, Tarık ve Suna çözdükleri soru sayısı ile ilgili doksan altı, A ve yüz yirmiymiş soru sayılarımızı vermiş. Sonra Tarık'ın çözdüğü soru sayısı yok. Tarık'ın çözdüğü soru sayısını bulabilmek için belli ipuçları verilmiş şurada. Tarık arkadaşımız demiş ki Ayşe ile benim, ile benim çözdüğüm sorunun ekoku. Şimdi ekoku bulmama yardımcı olsun diye. Ayşe'nin çözdüğü soru sayısı doksan altı idi. Ben bu doksan altı sayısını asal çarpanlarına ayıracağım. O da iki üzeri beş çarpı üç yapar. Bu kimin çözdüğü soru sayısı arkadaşlar? Ayşe'nin. Şimdi Suna'nın çözdüğü soru sayısı yüz yirmi idi. yüz yirmiyi asal çarpanlarına ayırdığımda ikinin küpü çarpı üç çarpı beş. Bu da Suna'nın. Tarık arkadaşın ne çözdüğünü bilmiyoruz. Tarık diyor ki Ayşe ile benim çözdüğüm soru sayısının E B O B'u neye eşit? ikinin küpü çarpı üçe. Şimdi ben şöyle diyorum. Tarık için. Ayşe'de iki üzeri beş var. E B O B'da az önce dedik EKOK'ta büyük olandı. E B O B'da üstü küçük olanı alıyorum. Şimdi Ayşe'de iki üzeri beş var ama ben iki üzeri üçü aldığımı, iki üzeri üçü almayı tercih ettiğime göre demek ki Tarık'tan iki üzeri üç gelmiş ki ben alabilmişim. Çarpı bir de üç var. Şimdi üç Ayşe'de var. Tarık'ta da olabilir arkadaşlar. Hani belki Tarık'ta da var. Hatta belki Tarık'ta daha büyük bir şey de olabilir. Yani üç üzeri x gibi bir şey de olabilir. Küçük olan olarak Ayşe'yi de tercih etmiş olabilir. Ardından diyor ki Suna ile benim çözdüğüm soru sayısının ekoku. Ekokları neye eşitmiş bakalım. ikinin küpü çarpı üçün karesi çarpı beş. Ekokta üstü büyük olan alınıyordu. ikinin küpünü almışım. Suna ile Tarık'ta ortak olan. üçün karesini aldım. Şimdi Suna'da ne var? üç var. E, üçün karesini aldığıma göre demek ki Tarık'ta kesinlikle ve kesinlikle ikinin küpü çarpı üçün karesi var. Çünkü Suna'da yok. Demek ki Tarık'ta var ki almışım. Şimdi bu beş sayısı Belki Tarık'ta vardı, belki de yoktu, Suna'dan aldım. O yüzden Tarık'ta olabilir, olmayabilir. Yani beşin olma durumu kaç? Yani bir beş olabilir, bir de olmayabilir. Yani toplam kaç tane durum oldu? iki tane durum. Yani hangi şıktır ikiyi veren? Adana'dır. A şıkkı diyor. Hemen beşinci soruma bakıyorum. Sizler için açıyorum hemen. Beşinci sorumuzda ne diyor? Eğer kutu içerisinde A ve B sayılarını yazdıysa E B O B'larınızı alın demiş. X ile Y bire eşit. Şimdi hangi sayıların E B O B'ları bire eşittir arkadaşlar? Şöyle diyorum, ufak bir tekrar olsun sizin için de. Aralarında asal sayıların E B O B'u, aralarında asal sayıların E B O B'u her zaman birdir. Demek ki burada E B O B'un bire eşitse A ile B sayılarının aralarında asal olması lazım. yirmi beş ile otuz altıya bakıyorum, aralarında asaldır. altmış dört ile yirmi yediye baktığım zaman arkadaşlar aralarında asal olduğunu görüyorum. yedi ile on bire baktığımda zaten asaldı. Asallar tüm asallarla aralarında asal. doksan bir ile on üç aralarında asal değil. Neden? Çünkü doksan bir arkadaşlar on üçün yedi katı. doksan bir on bire on üçe tam bölünüyor. O yüzden bunlar aralarında asal değil. Denizli şıkkıdır cevabım diyor. Altıncı sorumuza bakalım. Sorumuzda diyor ki asal bölenlerinin toplamı asal olan pozitif sayılara toplam asal sayı denir. Örneğin kırk sayısına bakmış. kırkın asal çarpanlarını ayırdığım zaman, kırk sayısını asal çarpanlarını ayırdığımız zaman ne yapıyor? Şurada hemen yapayım. kırkı asal çarpanlarını ayırınca ikinin küpü çarpı beş yapıyor. Asal çarpanları nedir bunun? iki ile beş. Toplanım bu da asal çıkıyorsa bu toplam asal sayıdır. Buna göre diyor aşağıda verilen x, y çiftlerinden hangisinin E B O B'u toplam asal sayıdır? E B O B'da ne yapıyordum? Ortak olanlardan üstü küçük olanını alıyordum. Ortak olan burada ne var? beş sayıları var. Küçük olanını aldığım için sadece beşi aldım. E hocam on birler de ortak, onları da mı alacağım? Evet yavrucuğum, onu da alacaksın. on bir. Şimdi ikisini toplayınca beş ile on biri on altı. Arkadaşlar on altı asal bir sayı değil. O yüzden demek ki A şıkkı A toplam asal sayı değil. Şimdi buraya bakıyorum arkadaşlar. ikinin karesi var, iki var. Küçük olanını aldığım için ikiyi alıyorum. beşin karesi aşağıda yok. yediler ortak, yediyi alabilirim. Şimdi E B O B'larını bulduk. Topladığım zaman dokuz yaptı. dokuz asal olmadığı için burası toplam asal sayı değil diyorum. Şimdi C şıkkına baktığımda şurayı da eleyelim gitsin. Ortak olarak tabanları ortak olan iki var, ikinin karesi var. Küçük olanı aldığım için ikiyi alıyorum E B O B'ta.
beşin karesi yukarıda yok. Alamam. yedi aşağıda yok. Alamam. Diğerlerinde ortak olan bir de ne var? on bir. iki çarpı on bir benim E B O B'um. E bunun çarpanlarını alıyorum. Yani iki artı on bir. on üç. on üç asal sayı olduğu için bu sayı arkadaşlar toplam asaldır. Yine kendimizi teyit etmek için son şıkka da bakalım. Ortak olanlardan üstü küçük olan alınırdı. İkiler ortak olduğu için aldım. on dokuzun karesi var. on dokuz var ortak olarak. Üstü küçük olan on dokuz olduğu için on dokuz aldım. Topladığımda yirmi bir. yirmi bir arkadaşlar asal bir sayı olmadığı için zaten burasında toplam asal olmadığını görmüş olduk. Yedinci sorumuza bakalım. Bir cetvel üzerine sıfırdan başlayarak yirmi santimetrelik uzunluk için üçgen, yirmi santimetreye üçgen kullanıyormuşum. Tamam. elli santimetrelik için kare. Okey. Üçgen ve kare sembollerin aynı olma durumunda da daire. Şimdi şöyle diyorum arkadaşlar. iki metrelik bir cetvel varmış. Toplamda kaç tane kare ve üçgen sembolü kullanılmıştır? Şimdi üçgenler için yirmiden başlıyorum. yirmi, kırk, altmış, seksen. Ardından ne geldi? yüz. Ardından yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz durduğum. iki, iki metre, iki yüz santimetre yapıyor. Şimdi karede hangi sayıların kuvvetlerinde yazılıyormuş? Her elli santimetrelik uzunlukta. Yani elli, yüz, yüz elli ve iki yüz. Hangileri denk geliyor arkadaşlar? iki yüzler. Şimdi iki yüzlerde ne kullanıyormuşum ben? Daire. O zaman buraları kare ve üçgene dahil edemem. Ardından bak gördüğünüz gibi şurada yüzlerde de denk gelme durumu var. E yüzlere de daire aldığım için bunu da alamam. Bakalım yukarıda üçgenlerden kaç tane geldi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane üçgen geldi. bir, iki, üç tane kare geldi. Eksik saydığımız pardon iki tane kare geldi. sekiz artı ikiden cevabım ondur diyorum. Böyle de yapabilirdiniz. İkinci bir yol olarak burada yirmi ve ellinin katlarını aldığım için bunların ekoklarını bulurdum. EKOK yirmiye elli. E yirmi ile ellinin de ekoku zaten ne yapıyor? yüz yapıyor. Demek ki şimdi iki yüz metreyi yirmiye bölersem on tane üçgen kullanıyorum normalde. Ama iki tane de ortak geliyor. yüz, iki yüz, iki tane ortak geldi. O iki ortak da daire yazacağım için buradan sekiz tane geldi. Aynı şekilde iki yüzü elliye böldüğüm zaman dört tane geldi. iki tanesine daire kullanacağım için iptal oldu. sekiz artı ikiden on tanedir diye ikinci bir yoldan da bulmamız mümkündür alternatif olarak. Şimdi hemen bir diğer sorumu açıyorum arkadaşlar sizler için. Bir diğer sorumuzla beraber sekizinci soruya geçiyorum.
Ne diyor? A, B ve C birer farklı, e, pardon, farklı birer asal olmak üzere. EBOB ve EKOK konuları ile ilgili sayı makinesi yapan Cem'in makinelere girdiği K ve L sayılarının makinelerden çıkan sonuçları ok ile gösterilmiştir. Buna göre X ve Y sayılarının bu, bu sayı makinelerinden çıkan sonuçlarının birbirlerine oranı nedir? Şimdi şuraya baktığım zaman arkadaşlar, şu ekrana, mavi ekrana baktığım zaman mavi ekranda şöyle bir durum söz konusu. Söz konusu. A kare ile A varken A kareyi almayı tercih etmişim. B küp B'den B küpü, C C kareden C kare, yani hep en büyükleri almışım. O zaman arkadaşlar mavi ekranda demek ki EKOK almışım. Yeşil ekrana baktığımız zaman arkadaşlar A kare var, A var, A'yı almışım. Yani küçük olan. Bakın B küp B, B'yi almışım. C, C kare C'yi almışım. Burada da üstü küçük olanları aldığım için EBOB'u almışım. X ve Y'ye baktığım zaman ekoklarının EBOB'larına oranını istiyor arkadaşlar. Benden istediği şey şuraya yazayım hemen. EKOK bölü EBOB'u istiyor benden soruda. O zaman başlayalım hemen. EBOB'larını bul, ekoklarını bulmak istiyorsam ortak olanlardan üstü büyük olan. ikinin küpü mü büyük, iki mi büyük? ikinin küpü büyük olduğu için ikinin küpünü aldım. Çarpı. beşin karesi var. Öncesinde üçe bakayım hatta. üçler ortak olmadığı için alamıyorum. Ama beşler ortak alabilirim. Ee, pardon, EKOK buluyorduk. Çok çok özür diliyorum. Ekok'ta büyük olanını alacağım için üçün karesini aldım. beşin karesini aldım. yediyi aldım. Bakın ortak olanlardan üstü büyük olan varsa diğer çarpanları da çarpım olarak alıyorum. EBOB'da küçük olanını alıyorum. Bakın ikinin küpü mü küçük, iki mi küçük? iki. Ortak olmayanları zaten devre dışı bak. Burada mesela yedi ortak değil, onu hiç hesaba bile katmaya gerek yok. EBOB için konuşuyorum tabii. üçler ortak değil, onu almaya bile gerek yok. Şimdi beş mi küçük beşin karesi mi? Tabii ki de beş küçük olduğu için onu alıyorum. Burada normal sadeleştirme yapıyoruz arkadaşlar. Gerisi zaten dört işlem. Normal sadeleştirme yaptığımda da cevabım bin iki yüz altmış, yani Adana şıkkı olarak bulunmuş oldu. Bir testin daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki testimizde tekrardan EBOB, EKOK çözeceğiz. Bir sonraki testte, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.